Roma uygarlık döneminin önemli bir izini daha ayağa kaldırıyoruz. Ulus Tarihi Kent Merkezi içerisinde şu anda üzerinde bulunduğumuz Antik Roma yolunun kurtarma ve restorasyon çalışmalarına başlamış bulunuyoruz. Bu alanda altmış dokuz metre uzunluğunda, beş nokta sekiz metre genişliğinde yaklaşık dört yüz yirmi metrekarelik bir kısmı Roma yolunun kurtarılıyor. Biz etrafıyla birlikte yaklaşık altı yüz kırk metrekarelik bir alanda şu anda hem restorasyon hem de kentsel tasarım projemizi yapıyoruz. Temizledik bu alanı, e, bitkilerle kaplıydı, onlardan arındırdık. Ondan sonra da şu anda üzerinde bulunduğumuz iki bin yıllık yolun yapımındaki orijinal özgün taş blokları ortaya çıkardık. Su kuyuları var. Buradaki ağaçların ve duvarların temizlenmesiyle de aslında Ulus Tarihi Kent Merkezi'nde, e, tüm uygarlıklara ait izleri de burada görebiliyorsunuz. Bütün bunlara ilişkin bilgileri de bu duvarlarda bilgilendirme levhasıyla duvar üzerinde bir ulus tarih okuması da, e, burada yapacağız. O levhalar da hazırlanıyor. Nitelikli yürüyüş yolları yaptık gördüğünüz gibi. Korkuluklarını yaptık. Aydınlatmaları çok özel seçtik. Kuru peyzaj yaparak hem buradaki, e, yapının zarar görmemesini hem de çevresel etkileri dikkate alarak ona da ayrıca özen gösterdik. Hem bize bırakılan böylesine önemli bir uygarlık mirasını kurtarıyoruz, hem de gelecekte ulusta hedeflemiş olduğumuz kültür turizmine de hazırlamış oluyoruz. Yapımda da yüzde doksan mertebesinde çalışmalarımızı tamamlamış bulunuyoruz. Zannediyorum bir ay içerisinde bütün çalışmalarımızı bitirip bu bölgeyi hem Ankara'mızın hem de kültür turizminin hizmetine sunmuş olacağız.